E, dijitalizmin e, yoğun olarak yaşandığı bir döneme giriş yaptık. Söz konusu bu çağın en önemli özelliği dijital mecralarda yaşamımızı idame ettirme ve bugün itibariyle e, toplumun yüzde otuz beşi dijital mecralar üzerinden alışveriş yapmakta. Bu anlamda e, bizim en çok e, üzerinde durduğumuz alışveriş e, sitelerinin ötesinde bir takım kumar alışkanlıklarının, e-spor gibi e, hıza dayalı uygulamaların ve e, kripto e, para e, kazanma e, amacıyla bu sitelerde yoğun temas karşımıza çıkıyor. Tabii ki e, bu tür durumlarda birincisi e, biyolojik anlamda ciddi anlamda sağlık sorunları, ikincisi psikolojik anlamda sağlık sorunları, üçüncüsü sosyal ilişkileri zedeleme ve gerçek hayattan kopuşlarla ilgili problemlerle karşılaşıyoruz. E, biyolojik anlamda sağlık sorunları daha çok hareketsiz yaşama bağlı olarak e, kişinin e, ortopedik veya bir takım e, kan dolaşım sistemlerinde meydana gelebilecek rahatsızlıkları söyleyebiliriz. Obezite yaşamı vesaire. Psikolojik olarak da sürekli yarış halinde olma ve adrenalinin yüksek düzeyde olmasına bağlı olarak bu kişilerde e, bir kimlik sorunu ve e, sürekli e, doyumsuz, bir o kadar devamlı e, sürdürülmek istenen e, bir e, yaşam biçimidir. E, Dolayısıyla inişli çıkışlı adrenalinle e, oluşan işte örneğin kazanma hırsı, kaybetme hırsına dönüşerek e, kişi gerçek hayatı e, sekteye uğratabilmektedir. Kripto paralarda daha çok kumara doğru evrilen bir boyutu da var. Yani kripto paralarla sürekli alışveriş ve risk alma duygusu kişileri gerçek hayatta da kumar oynamaya sevk edebilir. Kripto paraların diğer bir sorunu da tabii ki sosyal ilişkileri zedeleyebilir. Hangi açıdan? Sürekli o mecrada o paraları kazanmak için e, takip sürecinde olma, elinden telefonunu düşürmeme, akıllı telefonunu sürekli yanında tutma, hatta uykularını bölmesi vesaire. E, sonra ertesi gün e, depresif, melankolik bir kişilik veya uyumsuz, agresif, saldırgan e, bir takım bozukluklara e, neden olabilmektedir. Bu nedenle dijital e, dünyanın getirmiş olduğu yenilikleri gerçek hayatın zemininden uzaklaşmadan yönetmekte fayda var. Ee, Daha doğrusu planlı bir şekilde bu tür uygulamalara yaklaşmakta fayda var. Sürekli telefon elinde kaybettim mi, yükseldim mi, alçaldı mı derken e, psikolojik rahatsızlıklarla kendini bir anda psikiyatri e, servislerinde bulabilir kişiler. Bunun için e, dikkat edilmesi gerekir. E, bu kişiler e, normalde e, arkadaşlık ilişkileri, aile yaşantısı e, ve geleceğe dair e, beklentilerini de kestirememekte. Çünkü anlık değişikliklere e, bağlı olarak e, kendi e, kimliğini ve karakterini e, zedeleyici durumlarla karşı karşıya kalabilirler. Hocam. Dijital e, mecralarda yapılan alışverişler de olduğu gibi kripto paralarla sürekli bankacılık hizmetlerini dijital e, nesne üzerinden takip etme bir bağımlılığa iter. Ve ilerleyen zamanda e, telefon olmadığı zaman, internet olmadığı zaman kendisinde bir rahatsızlık, bir dürtüsel bozukluk ve yoksunluk sendromu gelişerek bu benlik algısında da bir yetersizliğe, o olmadan hayatta var olamayacağı inancıyla e, bir e, kişilik ve kendilik değerinde dezenformasyon e, meydana getirmesi söz konusudur. Bunun sonucunda da bir psikiyatrik rahatsızlığa doğru evrilir ve kendini bir anda bu yaşam doyumu ve uyumsuzlukları, hırçınlıkları nedeniyle bir psikiyatrik tedaviye ihtiyaç görülebilir.